Diyor. Puh, suratını sikeyim senin. Amına koydumun evladı. Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu. Kalk siktir. Amına kodumun amelesi seni. Avradını siktimin fukara pezevengi seni. Götünün astarını siktimin ibnesi. Militan kılıklı orospuça. Çık git lan buradan. Çık git. Amına koydumun iblisi seni. Götünün astarının amına koyayım sen. Siktir git lan. Namussuz pezevenk. Bak hele bak ibneye bak. Eşekle aşk yaşayacakmış bak. Beni duyuyor musun sen, sen Mehmet? Beri bak beri. Eziciye bavê gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi sen sen. Senin babanın ruhunu sikeyim ben. Amına koydumun godoşu seni. Ha? Irzını siktimin ibnesi seni. Sana diyorum lan yavşak. Senden başka Mehmet mi var burada? Buradakiler Hasan, İbrahim bilmem ne. Amına kodumun götü seni. Göt veren oğlu göt veren. Siktimin çakma tatlı sesi seni. Amını, ırzını, ruhunu siktimin iblisi seni. Senin ruhunu sikerim ruhunu. Beri bak beri beri. Şşş. Amına kodumun godoşu boynuzlu pezevenk. Beri bak beri. Kafanda iki buçuk litrelik kola şişesini infilak ettiririm. Amına kodumun molotofçu pezevengi. Kapat lan bilgisayarı. Amına kodumun iblisi. Çıkın mı? Git.